Selam. <laughs> Evet, tekrardan ben ve kelime çalışması ikinci bölüme hoş geldiniz. Bu sefer beş tane kelime seçtim. Bu kelimelerin yine geçen videoda yaptığım gibi boşluklar vereceğim ve boşluklara yerleştireceğim. Evet, hazırsanız başlayın. Şimdi beş tane kelimemiz var. Conflict, console, found, forbidden, exist. Şimdi ilk gördüğünüzde bu kelimeler ne diye sorabilirsiniz zaten. Gayet mantıklı bir şey bu dediğiniz. Çünkü bilmiyor olmanız gayet doğal. Evet. Şimdi ilk olarak boşlukları yerleştireceğim. Ardından devam. Önce birinci cümle. This film beautifully told us about the blank of good and evil. Sansürsüz, hani şöyle bu sansür diye de okuyabilirsiniz. Bu arada çok komik olur bu arada. Neyse. Bu film bize e, iyilik ve kötülüğün neyini anlatabilir? Sizce neyini anlatabilir? Hani her filmde bir iyilik ve kötülük ne yapar? Birbirleriyle çarpışır, çatışır. Peki bunu en iyi şekilde anlatan kelime sizce hangisi? En baştaki mi? Conflict mi? Güzel. Conflict diyen tayfa doğru cevap verdi. Hatta dur kırmızıyla yazayım. Güzel. Yavaş yavaş elimiz alışıyor demek ki. Tekrardan okuyorum aynı cümleyi. Bu sefer conflict gelmiş bir şekilde. Bu film güzelce bize iyilik ve kötülüğün çatışmasını anlatmış. Veya anlattı. Güzel. Elimiz alışmaya başlamış. İkinci cümle. Only his child sansür him when his wife died. Yine when var, yine when kullanımına ve e, past tense kullanımına dikkat edeceğiz burada tabii ki de kelimeyi yazarken. Ne diyorsunuz? Burada hiç bilmediğiniz console ifadesi var. Yemin et, konsol mu dedin? Oo, sen bayağı çözdün bu işi koçum. Sen iyi çözdün bu işi. Peki bilmeyenler şu an diyecek ki console ne? Console, e, şimdi bakın. Hemen size çağrışımlarla bunu anlatacağım. Şimdi konsol, normal konsol diyelim biz buna. Konsollar özellikle PlayStation'dakiler, hatta özellikle son modeli ise ne yapar? Atıyorum benim yaş grubumdakiler veya bir on iki ile on sekiz yaş altına verildiğinde daha böyle mutlu olurlar. Onunla oynadıkça ne yaparlar? Teselli olurlar. Yani konsol teselli etmek. Konsolu aklınıza getirin.
Yani peki nereye yerleştirilebilir? İkinci cümleye. Ve aynı şekilde when while bağlacı ki oralara zaten geleceğim, o ayrı mesele. Buradan ed takısını da getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü işin içinde past kuralı var. Abi past tense'i bilmiyor muyuz? Tamam, geleceğim geleceğim tamam. Her şey sırayla. In nineteen twenty-three, Republic of Turkey has nokta nokta and it's still nokta nokta. Bu sefer iki farklı boşluk verdim. Niye olduğunu sormayın, sığmadı ondan dolayı. <laughs> Ee, bu iki farklı boşluk verdim, bu sefer buraya iki kelime gelecek. Yani biri farklı, biri farklı. Ne olabilir sizce? İlk cümle. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Peki buraya hangi kelime kurulduğu karşılayabilir? Found. Bu found kelimesini find'ın ikinci hali olan found'la karıştırmayın. Bu found ikinci hali bunun founded. Düzenli fiil ed takısı gelecek. Has ifadesi görüldü. Pasif cümle. Bu yüzden has founded. Tam birinciyi çözdük. Peki diğeri ne? And it's still exist kaldı, forbidden kaldı. Şu an ne yapıyor? Va- şu an aynen Türkiye Cumhuriyeti varlığını sürdürüyor. Peki bu kelimelerden hangisi varlığını sürdürmek demektir veya var olmak demektir? Exist tabii ki de. Bunun bir kodlaması exist, exist. Oo, şimdi bunun çok güzel bir kodlamasını yapacağım şimdi size. Şimdi Exorcist'i bileniniz vardır. Şimdi fotoğrafını koymayacağım, sonra korkabiliyorsunuz. Gayet normal. Şimdi filmde Exorcist nedir? <laughs> Şimdi şeytan çıkarma gibi bir şey. Şimdi Exist'le bağlantıyı şimdi bakın nasıl kuracağım. Tüm dini içeriklerde ne olur? Şeytan hep var olur anlamına gelir. Yani tüm dini içeriklerde şeytan hep vardır. Hep vardır bakın. Yani exist, var olur, vardır. <laughs> Bak kurduğum bağlantıya bakın. Exorcist'le exist. Ben muhtemelen işin sonunda taradolar yiyeceğim ama. <laughs> Son olarak da forbidden kaldı. It's forbidden to entrance. Bu entrance giriş demek arkadaşlar. Burada baştan söyleyeyim. Normalde bu forbidden evet yasak veya yasaklı anlamına gelir. Mesela bunun şu boşluğa yazıyorum. Forbid bunun fiil halidir. Yasaklamak. Aynı şekilde daha doğrusu yasaklamak, olanak vermemek. Ha bu yakın anlamlılar işte ban gibi ifadeler de olabilir. Mesela forbid ile ban hemen hemen aynı şey. Ama gerçekten bu ban kelimesini daha böyle sosyal medyada veya eventlerde falan kullanırsın. Yani olaylarda. Ha yine birbirinin yerine geçerler mi? Geçebilir. Ama böyle bir cümlede forbidden demek daha mantıklı olur. Çünkü yani giriş yasak. Girişe olanak tanınmıyor. Giriş imkanı yok anlamını taşır. Ban dediğinde de daha böyle hmm, Bir yasaklandın veya girişin adı üstünde banlandı ifadesini kullanırlar. Evet. Kısa bir video oldu. Fakat bu kısa şeylere, bu kısa videoya rağmen bayağı bir şey aklınıza katıl-, kattığını düşünüyorum şahsen. Tekrar edecek olursak, conflict çatışma demekti. Genelde böyle bu tarz cümlelerde veya gibi durumlarında conflict kullanılabilir. Console, konsolda aklınıza getirin demiştim. Tes-, teselli etmek demekti. Found, find'ın ikinci haliyle karıştırmayın dedim. Kurmak anlamına gelir dedim. Forbidden, ban'le yakın anlamlı. Yani yasaklamak veya olanak vermemek. Exist, var olmak. Exorcist'ten aklınıza getirin demiştim. Evet. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir kusur olduysa affola. Ve bir sonraki videolar için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Tabi istiyorsanız. Evet, o zaman birkaç dakikanızı aldım. Şimdi gidebiliriz. Hadi iyi günler.